Rotamız buradan
Mezarlığın oradan çıkabiliyor musun?
buradan Wimbledon'a doğru park içinden geçeceğiz.
Galiba oradan varmış giriş. Google öyle gösteriyor.
Park içinden geçip devam edeceğiz.
Ha, mezarlıktan girip oradan çıkabiliyor musun galiba?
Videomuzu bu arada sizinle paylaşacağım. Hadi görüşmek üzere. Temiz hava alalım. Tıkandık ya evde. Yani en azından bir saat yürümemiz lazım. Her zaman yürüdüğümüz yok. Uyuştu bacaklarımız. Şöyle aramızda social distance'ı görüyorsunuz. Şöyle bir göstereyim. 2 metre. 2 metreden daha yakın yürümüyoruz yani. Şöyle diğer taraf. Şu merdivenlerden çıksak otoyola çıkıyor. Biz otoyola çıkmayacağız. Burası bisiklet geçsin diye ayırmışlar. Yol. Evet, şöyle takip edeceğimiz yolu gösteriyorum. Biz buradayız şu anda. Hemen mezarlık yan tarafımızda. Şöyle buradan girip buradan Wimbledon Common'a geleceğiz. Burada Golf Center var. Queen's Boot. Ufuk, bu yürüyüş hakkında ne düşünüyorsun? İyi yaptık mı sence?
Tabii canım, iyi olmaz mı?
Aramızdaki mesafeyi 2 metreye çıkartalım mı?
Bir haftadan beri evde oturuyoruz. Bir de evde canımız sıkıldı. Bir şöyle bir yürüyüşe çıkalım dedik hep beraber.
Yan taraf mezarlık.
Yan taraf evet burası
Bak mezarlığı adamlar şeylerini açmışlar.
evet, yan taraf mezarlık. Biz mezarlığa girmeyeceğiz tabii ki. Onun için mezarlığın yanında yan yol var. Direktmen Wimbledon'a giden. Oraya gideceğiz. Orada şey var.
Peki şu şey hakkında ne düşünüyorsun ya? 5G öldürüyormuş diye bir haber çıktı.
Vallahi bilmiyorum, duydum ama yani aslı var mı nedir bir araştırmak lazım yani.
5G hakkında çok video yapılıyor.
Evet. Bir de şeyde Jamaika'da gerçekten şeyi yakmışlar. Telefon sinyal verici network yakmışlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar millet bisikletlere çıktı ama biz bisikletimize çıkmadık.
Benim
Ah, şurada şöyle göstereyim.
burada bisiklet sürmek yasak gösteriyor ki. Birisi ölmüş galiba.
Evet. Cenaze töreni var. Evet. Gördüğünüz gibi bir mezarlık görüntüsü göstereyim size. Londra'dan. Bayağı da bir mezar taşı var, değişik değişik.
Ördeği yakınlaştırabiliyor musun? Zoomlaştırabiliyor musun?
Evet. Şöyle etrafı çekelim. Bayağı da güzel. Gördüğünüz gibi kazlar.
Yeşillikleri ve parkı ve parkın içindeki gölü size çekmek istedim. Ve burada şu koronavirüslü günlerde en azından bir yarım saat 45 dakika spor amaçlı yürümek isteyenler için veyahut da belli spor hareketlerini yapmak isteyenler için tavsiyem, etrafınızda en azından bir boş alan varsa mutlaka bunu değerlendirin. Evet, gördüğünüz gibi etrafı göstereyim. Arkamdaki beyaz kuğuda temizleme <laughs> seans. Şimdi yüzmeye devam etti. Bir çektiğimi fark edince bozulsun diye yüzüşe geçti. Evet.
Bak moruk ısıracak bak, kuşa bak, kuyuya bak, köpeği ısıracak. Kovuyor bak bak.
Büyük olay. Bu savaş. Kuğudan kaçan köpek. En sonunda kuğu bölgesinden köpeği dışarı attı. Welcome to Wimbledon Putney Common. Please donate here.
Değirmen suyu.
Burası harika bir yer ama korona burayı etkilemiş, kimsecikler yok. Normalde burası dolup taşan bir yer. Hele yaz aylarında harika. Ama en güzel zaman bence Nisan'ın sonu, Mayıs'ın başı en güzel zaman. Maskesini takanlar da var, takmayanlar da var. Herkes takmamış yani. Bu da mill. Yer değirmeni çarkı. Yer değirmeni. Görüyorsunuz. Bu da yer değirmeninde kullanılan çark. Buradan da güzel gözüküyormuş.